Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta kullanmadan sadece iki malzeme ile pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta şekerlemesi tarifi paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de hazırlarını aratmayacak pasta süslerini nohut suyu ile nasıl hazırladığımızı göreceksiniz. Öncelikle bir gece önceden suda bekleterek haşladığımız nohutların suyunu süzelim. Soğuyan nohut suyundan yaklaşık çeyrek bardak kadarını ayıralım. Ardından uygun bir karıştırma kabına iki su bardağı pudra şekerini alalım. Bir spatula yardımıyla ortasına bir çukur açalım ve ayırdığımız nohut suyunu ekleyelim. Yaklaşık beş dakika boyunca krema kıvamı alıncaya kadar karıştıralım. Eğer karışımınız çok cıvık olursa kıvam alıncaya kadar pudra şekeri ilavesi yapabilirsiniz. Tersi durumda nohut suyu da ekleyebilirsiniz. Krema kıvamı alan karışımımız renklendirilmeye hazır. Renklendirmek için öncelikle karışımımızı kaselere bölüştürelim. Ardından ilk kaseye birkaç damla kırmızı gıda boyası damlatalım. İkinci kaseye bir tatlı kaşığı zerdeçal, üçüncü kaseye de bir tatlı kaşığı kakao ekleyelim. Şimdi tekrardan karışımları ayrı ayrı çırpalım. Kakao ve zerdeçal toz halde olduğu için özellikle karışım koyulaşacaktır. Nohut suyu ekleyerek sıkılabilir bir kıvama gelmelerini sağlayalım. Sizlere yakından da göstereyim. Pasta şekerlemelerimiz hazır. Şekil vermeye geçmeden önce şekerlemeleri sıkma torbalarına boşaltalım. Ben şu anda dört farklı renkte hazırladım fakat siz söylediğim gibi dilediğiniz renk ve sayıda pasta şekerlemesi hazırlayabilirsiniz. Sıkma torbalarına yerleştirdiğimiz pasta şekerlemelerimiz şekil vermeye hazır. Bunun için öncelikle tezgaha bir tane pişirme kağıdını açalım. Ardından sıkma torbasının ucunu çok ufak bir şekilde keserek pişirme kağıdının üzerine düz bir şerit şeklinde sıkalım. Pişirme kağıdı sayesinde sıktığımız şekerlemeler hem zemine yapışmayacak hem de az sonra göreceğiniz gibi kuruduktan sonra kolaylıkla toplayabileceğiz. Ben çubuk ve yuvarlak şeklinde pasta şekerlemeleri yapacağım ama siz bu aşamada dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. İsimler yazabilir, kalp, kelebek gibi neşeli süslemeler de hazırlayabilirsiniz. Hatta kağıda basılmış bir şekliniz varsa pişirme kağıdının altına koyarak şekillerin üzerinden geçebilirsiniz. Bu aşama tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Benim gibi klasik pasta şekerlemeleri yapmak istiyorsanız uzun şeritler çekebilirsiniz veya minik noktalar damlatarak yuvarlak şekillerde elde edebilirsiniz. Kremanın hepsini sıktıktan sonra pasta şekerlemelerini en az bir iki saat üzerleri açık bir şekilde kurumaya bırakalım. Kuruyup sertleşen pasta şekerlemelerimiz kullanılmaya hazır. Düz şerit şeklindeki şekerlemeleri kırarak ufak çubuklar elde edelim. İstediğiniz boyutta kolayca kırarak ufaltabilirsiniz. Çıtır çıtır çok kolay bir şekilde kırılıyor. Üstelik de yapılışı çok keyifli. Yuvarlak olanları ise bir spatula yardımıyla kolayca pişirme kağıdından ayırabilirsiniz. Renk renk çeşit çeşit şekerlemelerimiz tarifleri süslemeye hazır. Bu süslemeler sayesinde pastalarınıza, tatlarınıza ve kurabiyelerinize etkileyici görünümler verebilirsiniz. Yumurta akı kullanmadığımız için de uzun süre bozulmadan tazeliğini koruyacaktır. Bol bol hazırlayıp kapaklı bir kaba aldıktan sonra buzdolabında aylarca saklayabilirsiniz.
Evde sıkma torbanız yoksa pişirme kağıdından nasıl sıkma torbası yapılır veya nohut suyu yerine merenk tozu ile nasıl glazür veya pasta süsü yapılır, bu videonun sonuna daha önce paylaştığım ve çok başarılı bulduğum tarifimi ekliyorum. Merak edenler o videoyu da göz atabilir. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.